Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Biz Emine ablamla Özcan Çiçekçilik'teyiz arkadaşlar. Çiçek seçiyoruz. Kaktüsler alınıyor. Sukulentler alınıyor. Ama ben bakmıyorum kaktüslere, <laughs> sukulentlere. Benim gözüm çiçeklerde. Emine abla kaktüs seçiyor arkadaşlar. Göstereceğim şimdi size serayı. Çok güzel. Rengarenk. Seçilenler şöyle hazırlanıyor, ayrılıyor. Şöyle size sukulentleri usulca göstereyim. Çiçeklere geçmeden arkadaşlar. Tavşan kulakları, hovartiyalar. Ama Emine abla ağırlıkta ne alışverişi yapıyor? Kaktüs. Kaktüs alıyor arkadaşlar. on beş liralık tabloları gösteriyorum. Şu an size aradığınız çeşitler. Emine abla bunlar da bizim ha. Ama diplerine de hep şey dökülmüş onların.
Hı hı. Ne?
Hmm, aşkın gözyaşı şeyleri var. Onlardan mı istiyor?
Hı hı.
Eforbiye cinsi o galiba.
Bilmem ne cinsidir. Hangisi güzel. O da değişik.
Arkadaşlar buna bakın. Bu da bir değişik atlas cinsi. Ama senin bana getirdiğin çiçeğin şeyine benziyor biraz.
Evet.
Aa bu da Emine abla bu da senin getirdiğinden değil mi?
Bu da işte ben- benimki çürüdü bundan ola.
Ha benimki çürümedi. Giderken de al.
İyi. Benimki çürüdü.
Şöyle arkadaşlar.
Koca saksıydı.
Petunyalar. Bakın katlı petunyalar ve küpeler. Bunlar çok büyük saksı iki yüz elli lira arkadaşlar. Hemen yerde bodur begonviller, kristal begonviller. Şöyle. Bundan benim var. Bunu kuruttum. Böyle. Şuraya geçeyim arkadaşlar. Atlaslar açmış. Bakın bu da bir değişik. Bundan gördünüz mü? Bundan bizimkiler ne? Burada şefleralar. Burada da curcuma. Zencefilmiş bu arkadaşlar. Bir arkadaş yazmıştı. Taze zencefil ekersen senin de curcuman olur diye. Burada da neler var? Itırlar. Emine abla burada o siyah küpeliden var.
Hı hı.
Burada dikenler taşları arkadaşlar. İthal. yüz elli mi? Evet, yüz elli lira etiketi arkadaşlar. Hemen kenarında Japon gülleri var. Bunlar bodur Japon gülleri. Çok güzel ama istediğim gibi gelişmediler arkadaşlar. Her rengini aldım. Uzunlar kadar rahat büyümüyorlar. Biraz sıkıntı çıkartıyorlar. Çünkü genlerinle oynanmış. Bodur.
Sana bir şey aldım.
altmış beş lira küçük hanımlar. Böyle. Böyle arkadaşlar. Burası çok güzel. üç yüz yirmi lira Alaska fil kulağı. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu çok beğendim. üç yüz altmış lira. Burada yeni gineler var. seksen lira. Her rengi var. Dilediğiniz rengini bulabilirsiniz. Yeni gine. Güzel ama ben cam güzelini daha çok tercih ediyorum. Bunun çiçekleri bana biraz iri geliyor. Şöyle ama çok güzeller, çok sağlıklılar arkadaşlar. Arkada barış çiçekleri, yelken çiçekleri. Arka fonda da e, atlaslar, e, kılçık atlaslar, rehipsalis atlaslar. Hepsi mevcut. Hemen burada yelken çiçekleri, Arap saçları. yüz elli lirada kalanşolar, her rengi var. Her zamanki gibi koyun. Burada bodur güller var arkadaşlar. Bunların üzerine fiyat yazmamışlar. Güzeller. Şöyle. Sepette kalanşolar, sepette e, açelyalar, sepette güller. Bunlar büyük bir ihtimalle anneler günü için hazırlanmış. Burada da bir tane tasarım yapmışlar. Şöyle güzel arkadaşlar. Burada da fide kalanşolar var. elli lira. Küpeler. seksen lira. Siyah küpeden koskocaman var burada. İri iri de açmışlar arkadaşlar. Şurada da aşılı küpenin fideleri var. seksen lira benim aldığımın. Orada renk aynı ama. Şöyle kalan, e, küpeler. Şurada da sanseveriyalar, kılıçlar, Rex begonyalar kaç lira? yetmiş beş lira arkadaşlar. Çok uygun. üç dört rengi var. Burada maculata var. Maculata da büyük bir ihtimalle seksen liradır. Şunların ne olduğunu anlayamadım. Yaprakları antoryuma da benziyor. Başka bir şey mi bilemem. Soracağım bunu. Çok güzel çünkü. Ee, arkada yine peri, e, şey var. Afralar var arkadaşlar. Hem verigatası var hem yeşili var. Orada para çiçeği. Burada bir değişik çiçek var. Petunya'ymış. Petunya'nın katlısı arkadaşlar. Burada ithal sardunyalar. Yerde de milyon çamlar.
Bu maculatalar büyük boy yüz lira, gayet uygun bir fiyat. Ee, şeyler de Rex begonyalarda arkadaşlar. Hem kargo parası veriyoruz hem bunları yetmiş beş liraya almamız biraz zor. Çok güzel. Orada da patos sarmaşığının verigatası yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Karşıdan da usulcacık bir güzellik göstereyim. Sevgili Emine ablacığım. <laughs> Yüzü gözükmüyor ama kendi gözüküyor. Şöyle. Böyle arkadaşlar, dışarı çıkacağım şimdi. Biraz dış mekan çekimi yapalım. Karşıda salon çiçekleri, yukalar, starliçeler, e, şeyler, ne onun adı? Fil kulakları, ortancalar. Salonda ne varsa, benjaminler. Şuradan çıkıyorum. İthal ortancalar. Top top koskocaman çiçekler. Dışarısı güneş ama nasıl olacak? Şöyle bir yavaşça çevireyim. Sardunya şenliği var arkadaşlar. Özeli mi istersiniz? Ceylan sardunya mı? Ee, burada dahliyalar var. altmış beş lira şunlar. Her rengi var arkadaşlar. Full açmışlar. Şöyle. Şöyle geçeyim. Petunyalar saksılarda, sakraçlarda yani çok güzel. Her rengi, her rengi var arkadaşlar. Katlısı, katsızı, e, koyusu, açığı. Bakın şu güzelliğe bakın. E, bu mevsimde böyle seraya da gelsek, eve de gelsek aynı çiçekler işte arkadaşlar. Hepsi mevcut. Şimdi şöyle dönüyorum arkadaşlar. Yasemin, pervane Yasemin, e, bodur begonvil, kristal begonvil. Ama hemen böyle geldiğimiz zaman sardunya şenliği başlıyor. Gerçekten harikalar arkadaşlar. seksen lira. Şöyle top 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 top. Nasıl güzeller Allah'ım ya Rabbim ya. Neler yaratıyorsun işte. Bakın şunlara bakın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi nasıl döneyim? Şöyle döneyim. elli lira bunlar arkadaşlar. Kendi üretimleri aynı saksı, e, sardunyalardan elli lira. Bakın şurada da milyon çamlar elli lira arkadaşlar. Burada sakızlar, askılı saksılarda iki yüz lira bunlar. Şurada da verigata. Ay neydi çiçeğin adını unuttum ya. Hedera. Hedera'nın çeşitleri var. Bunlar da hoşuma gidiyor benim. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar. Bu sardunyalar niye bu kadar uygun? Kendileri ürettiler çünkü. Geçen aldım. Özel tip sardunyalar. seksen lira arkadaşlar. Yıldız sardunyalar, sihirbaz sardunyalar, gül sardunyalar. Bakın gülleri görüyor musunuz? Şöyle sihirbazlar. Şöyle gül. Oradaki sihirbaz. Şöyle çok güzeller arkadaşlar ya. Öyle. Burada ceylanlar var. Şu sakızlar altmış beş lira. Göstereyim size, her rengi var. altmış beş lira. Koyu kırmızılar evde var, almayacağım tabi. Karşıdaki tezgahta on lira çiçek fideleri, on beş lira e, yaprak güzelleri. Gerbera var yüz lira arkadaşlar. E, karşıda yine petunyaları asmışlar.
Güzelmiş bunlar da ya.
Saksıları ile birlikte. Şöyle sarı kızlar,
E bunları şeyinden niye çıkıyorsun? Komple alacaksın öyle. Çiçeklerini çıkarmasana.
bidensler.
Komple alınmaz ki.
Bak bunu. Yok yok, içinde şeyleri yok.
Bidensin sarısı var. Turuncusu var. Ben turuncusunu çok sevmiyorum. Sarı alıyorum hep arkadaşlar. Bu petunyalar da elli lira. Şöyle. Ortada kocaman kocaman sardunyalar. Şöyle elli lira. Karanfil fideleri yirmi beş lira. Küfeyalar var arkadaşlar. Şurada e, ne var? Haseki küpeleri var. Mavisi ve de moru. Çok güzel. Şurada mor yonca var. Karşıdaki fideler var. Muhtelif fideler. Şöyle döndüğün zaman e, gaura çalıları, bodur begonviller, domestika var, e, çamlar var. E, aşağıda ne var? Aşağıda gül cenneti arkadaşlar. Her renk, her renk gül yüz lira. Harika renkler var, harika cinsler var. Kocaman kocaman kafaları var. Şöyle dahliyalar. Ne rengi isterseniz. Çok güzel. Şu güllere insen mi acaba? Karanfil fideleri yirmi beş lira arkadaşlar. Dört değişik rengi varmış. Şöyle alacağım. İlk defa karanfil alacağım. Hiç karanfil almıyorum ben. Güller çok güzel arkadaşlar. Sihirbazlar, koca kafalar hepsi yedi veren, hepsi aşılı. Ne renk isterseniz. Bu sene zaten gül senesi. Böyle güzeller. Buradan gül de seçmek istiyoruz. Şöyle.
Bakalım hangi rengini alırız. Emine abla içeride hala kaktüs seçiyor arkadaşlar. Şöyle Hacer. İzlediğiniz için, desteğiniz için, yorumlarınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzmit'ten Özcan Çiçekçilik'ten selamlar, sevgiler. En güzel çiçekler sizin olsun.